Songül, konuşmamız lazım.
Kader? Ne oluyor ya?
Ya Songül. Gel gel.
Ya Nazan Hanım Mesude teyzeye bir şeyler yazdırmış. Bak.
Ya gerisini bilmiyoruz. Biz eve gittiğimizde kadıncağız da kaçırmıştı.
Ne? Kızım hiçbir şey anlamadım. Teker teker baştan anlatsanıza şunu.
Ya şimdi Nazan Hanım...
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk Sadullah amca.
Hoş bulduk.
Kızım ben işe gidiyorum.
Görüşürüz baba. Hadi anlatın.
Ya bak şimdi biz Mesude teyzenin evine...
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Benim matematik kitabım burada kalmış da onu alıp hemen çıkacağım. Siz hiç rahatsız olmayın.
Bak.
Görüşürüz kızlar.
Hadi anlatın.
Ya Mesude teyzelere gittik. Mesude teyze yok. Kemal kaçırmış, bir şey yapmış olabilir.
Ne?
Anne dur. Pislik ya. Nasıl vurdu sana? Çok acıyor mu anne?
Yok kızım yok, acımıyor. Tamam tamam bırak tamam yeter yeter anneciğim. Bak ne olur bana doğruyu söyle. O ahlaksız sana bir şey yaptı mı?
Ya hayır. Zaten sen hemen geldin. Yani iyi ki geldin. Peki beni nasıl buldun?
Takip ettim. Neriman Hanım öz aileni bulmak için ona para teklif ettiğini söyledi. O pislikten alacaktın değil mi? Anneciğim, anneciğim ne olur, ne olur bırak. Bırak artık peşlerini. Öz ailen sana istediğin hayatı veremez ki.
Niye? Zengin değiller mi?
Ha, fark eder mi? Seni de Serkan'ı da istemediler. Yoksa niye yetimhaneye bıraksınlar?
Anne soruma cevap ver. Zengin değiller mi?
Ben de zenginim. Eğer mesele buysa benim de hala param var.
Atıyorsun. Ben eve döneyim diye söylüyorsun bunu.
Hayır kızım, hayır. Ben herkese yalan söyledim. Evet, bütün mal varlığımızı nakde çevirip teyzemin bahçesine gömdüm.
Anne ne yaptın?
Ya sen ciddi misin?
Ciddiyim, evet.
Ya çıldırdın mı?
Çıldırdım, evet ben çıldırdım. Paramızı Cemre'ye ve Erkan'a kaptırmak istemedim. Buna mecburdum.
Ya niye burada duruyoruz o zaman? Gidip alalım paramızı.
Hayır, alamayız. Teyzem komaya girmeden önce parayı yerinden çıkarmış. Ay nereye koydu, ne yaptı bilmiyorum. Ama bak, kendine geldiğinde bize mutlaka söyleyecektir kızım, eminim. Ne olur kızım bak. Sonra böyle her şey eskiye dönecek. Ne olur, ne olur anneciğim. Sen yanımdan ayrılma. Ha kızım, ne olur.
Kızım kesin Mesude teyze bir şeyler biliyordu. Yoksa Kemal onu niye saklasın?
Ben de öyle düşünüyorum. Ne yapsak, polise mi gitsek?
Cemre polise gidip ne söyleyeceğiz Allah aşkına? Burada yazan tam bir cümle bile değil.
Kemal'e sorsak?
Tabii ki canısı, hemen soralım. Ah, bu dürüst adama iftira atmayın kardeşim. Vallahi iki gözüm önüme aksın ki bir şey bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Doğru söylüyor Meral. Ya Kemal'den bir şey öğrenemeyiz.
Mecbur öğreneceğiz kızım. Zuhal teyze onu konuşturur, merak etmeyin. Sonuçta kadın avukat. Kemal hapse girmekten çok tırsıyor. O yüzden öter.
Yani Zuhal teyzeye sormaya yüzümüz olsaydı sorardık.
Ne oldu?
Çünkü Meral Hanımcığım ona haber vermeden mahkemede davadan geri çekileceğini söyledi.
Ne? Ya Meral delirdi mi? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ay Zuhal teyze hemen gidelim çünkü o çok önemli. Hemen gidelim, hemen, çok önemli bu durum.
Hiçbir yere gidemezsin. Ay, nereye kaçtın zannediyorsun?
Ya bırak beni ya.
Bırakmayacağım, geberteceğim seni. Gerizekalı, nasıl böyle bir şey yaptın?
Ya bırak beni ya, bırak.
Meral dur, kaçma, nereye gidiyorsun?
Allah! Cidden kaçıyor ya.
Meral montunu giy.
Meral. Nereye kaçacağını zannediyorsun? Gerizekalı.
Montunu.
Kaçabileceğini zannediyor. Geberteceğim seni.
Salak ya.
Aç işte Songül, aç ya.
Aferin, akıllı kızmış. Büyük sözü dinliyor.
Ne diyorsun anne ya?
Songül'ün babası görüşmenizi istemiyordu ya. Demek artık kız da seni istemiyor.
Çok beklersin sen onu.
Eylül!
Eylül! Buraya gel kız! Eylül! Eylül! Neredesin kız? Eylül! Eylül! Nereye kaçıyorsun kız? Eylül! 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 Eylül!
Ya kızlar ben Zuhal teyzeye gelmek istemiyorum. Şimdi kötü kötü bakacak bana.
Böyle bakacak diye mi korkuyorsun Meral?
Ya tamam. Bakmayın öyle. Telefon. Güney arıyor. Efendim Güney.
Alo Meral. Üf, ya bir saattir Songül'ü arıyorum, ulaşamıyorum. Haberin var mı?
Ay Songül iyi canısı. Biz de şimdi onlardan çıktık. Ya, duymamıştır. Hemen şey yolunda merak etme. Sadullah amca da yumuşamış. Songül'ü okuldan almayacakmış.
Ne? Sen ciddi misin? İşte bu be. Kızım harika bir haber bu. Of, sağ ol Meral. Sağ ol canısı. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Niye bu kadar sevindin?
Şöyle ki anneciğim. Sadullah amca Songül'ü başka okula verecekti. Ama Toprak Hoca araya girdi falan derken adam vazgeçmiş. Yani anlayacağın anneciğim, boşuna sevinme. Songül'le gene ayrılmıyoruz.
Bana ne be? Benimle ne alakası var? Nerede okursa okusun.
Ya tamam, seninle alakası var demedim zaten. Şaka yapıyorum kızma hemen. Neyse, çıktım ben. Basket oynayacağım biraz. Hadi görüşürüz.
Allah kahretsin. Alo Zehra. Neredesin? Hemen konuşmamız lazım. Yok hayır, kafe olmaz. Bir taksiye atla eve gel. Burada daha rahat konuşuruz.
Benim hiç param kalmadı Selin Hanım. Şimdi acil diyorsunuz, taksi falan. Yani nasıl olacak? O derece bitti para yani.
Tamam, ben senin paranı vereceğim. Sen gel eve.